Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler bizlerle birlikte olsun. <laughs> Bu arada bizlerle olsun yalnız. Bu arada katıl butonumun içinde, e, muhteşem eğitimler var. Sözcüklerin gücü diye çok güzel bir eğitim var. Giriyorsun, altı saatlik bir eğitim seyrediyorsun. Sözcüklerin gücünü anlıyorsun, kavruyorsun ve nasıl kullanacağına dair elinde teknikler ve pek çok şey oluyor. O yüzden bütün sevdiklerinizle herkese paylaşın. üç yüz elli lira zaten. Normalde dışarıda dünyanın parası bu tarz eğitimler. Ve, e, ve onun dışında onunla bitmiyor. Aynı zamanda o ay yeni ay meditasyonda toplu canlı benimle enerjisel çalışma yapıyorsunuz. Ve bir de soru cevap videosu yapıyoruz. O gruba özel soru cevaplarınızı cevaplıyoruz. Güzel oluyor. İyi oluyor yani. Hani bayağı e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Bütün güzellikler bizlerle birlikte olsun. Şimdi Beyza yirmi altı Aralık değil mi? yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir gece saat birden başladık. Saat biri geç. Tamam. Rahu'nun işte ev değiştirmesi lazım. Saat birlerde Boran'a denk geliyor. dokuzuncu evde M K S ölü. Ee, nedir onun da onu yani öyle çok iyi değil. Ee, bu arada e, nasıl bakalım bugün? Ha, bugün güneş daşasına girdik. Güneş dönemi aslında kendi gücünü ortaya çıkarmakla ilgili, eril enerjiyle ilgili çok pozitif etkiler var. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani çocuk yapmakla ilgili tarih vermiştim ya. Aslında dünkü tarihte kız çocuğu olma ihtimali Venüs olduğu için yüksek ama erkek çocuğu da olabilir. Ee, ama mesela bugün bakıyorum, e, Güneş saat iki ile saat e, ikiyi kaç, hatta bir dakika, ikiyi on geçeyle saat dört, dördü yirmi geçe. Bir dakika değil mi? dördü yirmi geçe arasında çocuk yaparsanız eğer, erkek çocuğu olma ihtimali çok yüksek bu arada. Ondan sonra çünkü güneş daşasında yapıyorsunuz. Erkek. Baba, eril. Ondan sonra e, aynı zamanda çocukla ilgili de çok pozitif ve çocuk yapmakla ilgili de pozitif ve olumlu e, etkileri de var. E, onu da kesinlikle e, söyleyebilirim. Pozitif, güzel yani, iyi. E, şimdi gel gelelim. Çocuk yapma <laughs> tarihimizi verdiğimize göre <laughs> verdiğimize göre şimdi saat sabah ona gidelim bir bakayım. Sabah zaten saat yedi, sekiz, dokuz olmuyor. Sabah saat ona geldik, olmadı. on buçuğa geç. O, onda sakın bir şey yapmayın. Satürn birinci evde M K S. Çok kötü. Bayağı kötü. Ha! Tamam bak çok güzel.
yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir on otuzda itibaren saat on bir otuza kadar mı? Hemen bakıyoruz. on bir otuza kadar olan sürede, evet, on bir otuza kadar. Hatta çok kasmayalım, on bir yirmiye kadar. on otuzdan on bir yirmiye kadar olan dönemde, çünkü çok ucu ucuna geliyor. Ondan sonra gelen, e, dönemde çok iyi yeni bir ay. Hem daşa olarak Güneş Jüpiter daşası oluyor. E, güzel, kesinlikle iyi bir yerde başlıyor. Hem de aynı zamanda, e, böyle, e, çok rahat, pozitif, olumlu etkiler veriyor diyecektim ve gördüm. Ay M K S olmuyor. On buçuk yalan oldu. Olmuyor. Sükût hayal. On buçuk olmuyor. Sabah, e, iki ile dört arası daha iyiydi yani. O kadar söyleyeyim. E, şey yok, olmuyor. Çok kötü oluyor. Saat, e, olmadı. Bugün o saatler olmadı mesela. Saat, e, on iki yine seyahatlerle ilgili iyi. Güzel bir etkisi var. Çok pozitif yönde bir etki var seyahatlerle ilgili. Saat, e, bir para kazanç konularıyla ilgili pozitif bir etkisi var. Kesinlikle çok olumlu. Saat iki, e, yine para. Ne demek bir ile iki arası parayla ilgili pozitif etkiler var. Parayla ilgili bir şey yapacaksan, parayla ilgili bir şey isteyeceksen, gideceksen mesela yöneticiden para isteyeceksen diyelim. Saat üç kariyer ve işle ilgili pozitif bir etki var. Ama yok, saat üçte yapmazdım. Ee, çünkü Navamşa daşasında, alt daşada sonradan kötü oluyor. Saat on buçukta da yapmazdım. on altıya gidelim. Özellikle on altı güzel oluyor. on altı. Ee, orada on altı zaten daha çok devlet konularıyla ilgili, iş konusuyla ilgili de bugün yattı. Ondan <laughs> sonra devlet konularıyla ilgili pozitif yönde açılar var. Olumlu yönde etkiler var. İlişkilerle ilgili konuşmak, iletişim ve bazı şeyleri çözmekle ilgili de güzel. Kesinlikle iyi. Ee, evle ilgili, toprakla ilgili, eğitim konularıyla ilgili, akademik konularla ilgili kesinlikle güzel ve iyi. Güzel. Yani burada bazı pozitif etkiler var ama on altı on, on altı buçuk, e, daha iyi. Bu etki de bence benim anladığım kadarıyla saat, hemen bakıyorum şimdi. Ee, on yediye kadar sürüyor. Ama on altıdan itibaren on altı onda, on altı on, onu dördü on geçe, yani akşama doğru dördü on geçe, on altı onda başlamak en mantıklısı. Çok daha iyi yani, öyle söyleyeyim. Kesinlikle. on sekizde iyi. on sekizde. on sekiz ile on sekiz on oluyor mu? Çok ucu ucuna çünkü. Ee, olmuyor. Yani on sekiz ile bir dakika bakalım. on sekize beş geçe, o beş dakika. Ya orada başlatsanız, orada olsanız ilk an o anda olsa olur. on sekizde on sekize beş geçe. Burası da iyi bir an. Pozitif bir etki var orada. on dokuz güzel. on dokuz. Hiçbir gezegen öyle değil. Kazançlar da yüksek. on dokuz güzel bir saat. Hani wow aman tanrım değil. Ama on dokuz kesinlikle bence güzel bir saat diyebilirim. Yani çok iyi, çok pozitif açıları var. Güzel. Yani kesinlikle kötü değil. Kesinlikle olumsuz değil yani hani. Son derece pozitif bir sürü açı var. Saat yirmi bire gelelim. Güzel. Parayla ilgili de iyi. Kazançlarla ilgili güzel. İş hayatıyla ilgili güzel. yirmi bir. Ee, bir e-mail atacaksınız, mesaj atacaksınız, bir şey yaptınız vesaire. Saat yirmi bir, saat akşam dokuz. Kesinlikle güzel açılar var. Evet. Evet. Canım takipçilerim. Valla güzel. Buradan yürüyün. Bunları bu saatleri kullanabilirsiniz derim. Yarın yeni videoda buluşmak üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sizi seven bir can. Hoşça kalın.